Hanımlar herkese merhaba. Bugün böyle bütün tavuk haşlayıp bunları tiftip güzelce soya sosu baharatla baharatlayacağız. Güzelce kavuracağız. Bir de bunun suyuyla güzel bir pilav yapacağız. Bu şekilde bir sunum yapacağız. Öncelikle biraz haşlayalım. Güzelce ben tavuğu sirkeli suda yıkadım. Güzelce haşlayalım. Hanımlar gördüğünüz gibi tavuk iyice pişti. Şimdi şu an çok sıcak. Şimdi bunları böyle tek tek ayıracağız. Daha sonra güzelce soslayacağız. Hanımlar tavukları bu şekilde tiftikledik iyice. Şimdi yarım çay bardağı kadar zeytinyağını gezdiriyoruz. Bir yemek kaşığı tavuk baharatı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Ben tatlı kullanıyorum. İsterseniz acı kullanabilirsiniz. Ve soya sosumu yaklaşık bu kadar kullanacağım zaten. Döküyorum. Bu soya sosunda tuz olduğu için ben ekstradan tuz kullanmıyorum. Tuzlu geliyor. Şimdi güzelce kavuracağız yaklaşık bir 10 dakika kadar. Daha sonra servise hazır. Hanımlar gördüğünüz gibi bu şekilde rengi de değişti. Çok da güzel koktu. Birkaç dakika kavurmanız yeterli. Zaten pişmiş. Hanımlar bu şekilde hazır. Baharatlı soya soslu tiftiklediğimiz tavuk var. Bu tavuğun suyuyla yapılmış pilav. Ben yanına karnabahar salatası da koydum. Brokoli de olur ya da istediğiniz başka bir salata da olur. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Deneyeceklere afiyet olsun.